Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosu. Ee, şu anda ekranda gördüğünüz şey nedir abi? Şöyle biraz daha küçülteyim hatta. Ee, yani şuraya kaydırayım. Ulan. <laughs> Çok ağır fail olduk ya. Şunu şöyle alayım. Ha, tamam şimdi görürsünüz. Burada e, Twitch'te en açık olan yayınlar. Bu bugün öğlen saatlerinde çekilmiş bir resim. Bugün bin kişi geçtik. Canlı yayınımızın ilk canlı yayınımız uzun çok uzun çok çok uzun süredir canlı yayın yapmıyordum. Yani ilk canlı yayın bile diyebilirim baya uzun bir aradan sonra ilk canlı yayında 1000 kişiyi geçtik ve 6 saat. Saat yedi buçuk 8'e kadar. Yani neredeyse yeni çıktım yayından. Şu an görüyorsunuz saatte saat buçuk şu anda. bir markete gittim su aldım falan filan. Hatta sesim biraz kötü oldu. Bir süt içeceğim onun için. Eee 6 saat yayın ve 6 saat boyunca hep böyle 800 ve 1000 kişi civarındaydık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyen ve yayına katılmış olan herkese çok teşekkürler. Ayrıca bu bu da bir canlı yayınlarımın artık düzenli bir şekilde olacağının duyuru videosu yarın saat 14.00'da. Yani 6 Şubat 2015 öğlen saat 2'de canlı yayın var. Öğlen saat 2'de hepinizi bekliyorum. Ayrıca aşağıya zaten her zaman koyduğum gibi yeniden yine koyacağım. Ee, Twitch'teki Oyun Bros TV'yi şu şekilde göstereyim. Twitch TV Oyun Bros TV'yi e, takip etmeyi unutmayın. Şu anda e, siz göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Çok fail bir şey oldu. Ya şurada e, benim kameranın geldiği yerde takipçi sayısı var. 4000 takipçi. Ben bugün sabah yayına başlamadan önce 1700 takipçi vardı. Yani şimdiye kadar sahip olduğum takipçiden iki katından daha fazla geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuda videoyu paylaşanlar oldu canlı yayın olduğunu da paylaşanlar oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca benimle birlikte saatlerce yayında bulunan insanlar oldu. Herkese tek tek çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir yayındı. Gerçekten çok keyif aldık. Eğer benimle birlikte orada olmak isterseniz, beni desteklemek isterseniz ve gerçi ciddi manada çok eğlenceli bir yayın izlemek isterseniz yarın sizi saat 14.00'da yani yarından kastım 6 Şubat Cuma gün hatta değil mi? Aynen. 6 Şubat 2015 saat 14.00'da sizi yayınıma bekliyorum. Yine uzun soluklu bir yayın olacak. Ee, uzun soluklu bir yayın olacak partnerlik başvurumu da yaptım. Muhtemelen çok yakın bir süre içerisinde partnerlik başvurumuz da onaylanacak. Yardıracağız gideceğiz. Bu eski bannerımız burada kalmış. Bunlarla uğraşacağım biraz değiştireceğim bunu. Öyle. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Yarın saat 14.00'da. Hepinizi bekliyor olacağım. Twitch TV slash Oyun Bros TV'de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada Yasuo videosunu aksattım biliyorum canlı yayın yüzünden. Canlı yayın çok spontane gelişti. Normalde yapmayacaktım canlı yayını. Herkes yap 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 deyince yaptım. Ve e, öyle bir başladı 6 saat devam ettirdim ben de çok keyif aldığım için. Zamanın nasıl geçtiğini ben bile anlamadım açıkçası. Bir baktım gün bitmiş. İşte öyle bir şey oldu. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Yasuo videosunu aksattığım için de kusura bakmayın. E, öyle bir şey olmayacak muhtemelen bir daha. Video aksatmamaya çalışacağım. Hadi bakalım kendinize iyi bakın. Görüşürüz.